Muaz bin Cebel'den rivayet edilen bir hadis. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a soru soruyor. Peygamberimiz de cevap veriyor. Sonra Peygamberimiz diyor ki: Ela uhbiruke bi re'sil emir ve amudihi ve zirveti senamihi. İşin başı, yani İslami hayatın başı, direği ve zirvesini haber vereyim mi diye Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam Hazreti Muaz'a buyuruyor. Kultu bela ya Resulallah. Evet, bunu bana haber ver ey Allah'ın Resulü. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam buyurdu ki: Re'sül emri el İslam. İşin başı Müslüman olmaktır. İşin başı dosdoğru Müslüman olmak. Ve amuduhu, yine işin direği, dinin direği. Burada işten maksat din olur. Re'sül emri, dinin yani direği, başı İslamiyettir. Ve dinin direği ise es-selatu namazdır. Ve zirvetu senamihi el cihad. Onun en zirve noktası ise Allah yolunda cihattır. Cihat da iki kısımdır. Biri nedir? Maddi cihat, askerlerimizin yaptıkları cihat. İkincisi ise manevi cihat. Şu anda bu ilmi çalışmaları yapan, dine hizmet edenlerin cihadıdır. Bu cihat cihad-ı ekberdir. En büyük cihat da budur. En sevaplı, en hayırlı olan cihat da budur. Sümme kâle, yine Resulullah buyurdu ki: Elâ uhbiruke bi melâki zâlike kullihi. Kultu belâ ya nebiyallahi. Yani bütün bunların hepsini içinde barındıranı da size haber vereyim mi? Hazreti Enes, Hazreti Muaz diyor ki: buyurunuz ya Resulallah, haber veriniz. Feehaze bi lisanihi ve kâle küffe aleyke hâda. Dilini tuttu. Peygamberimiz bunu diyor, buna sahip çık. Diline sahip çık. Dilini engelle, kötü şeyleri söylemekten alıkoyun. Diline sahip çık. Dilini tuttu, diline sahip çık. Demek ki gerçekten İslami imanı bir hayatın yaşanmasında yani en mühim mesele nedir? Dil meselesidir.
Fekultu ya Nebiyallahi ve inna lemuahizune bima netekellemu bihi. Ey Allah'ın Resulü, biz her söylediğimizden hesaba çekilecek miyiz? Bunun hesabını verecek miyiz diye sormuş. Hazreti Muaz Peygamberimize soruyor. Fekale sekeletke ümmuke ya Muaz. <laughs> Annen senin yasını tutsun. <laughs> Yani şey olarak yani dikkat etmesi noktasında bu tabiri kullanır. Ve hel yekubbun nase fin nari ala vucuhihim ev ala menahirihim illa hasaidu elsinetihim. Yani insanların diyor burunları üstünde sürtünerek veyahut yani yüz kuyu cehenneme yani atılarak ancak o dilin ona kazandırdığı günahların bir neticesidir yani. İnsanın cehenneme sürüklenmesi dilin o insana kazandırdığı günahların bir neticesidir. Cenab-ı Hak hepimizin dilini hayırda istimal etmeyi nasip eylesin. Çok acayip bir şey değil mi? Dil gerçekten önemlidir. İman da din ile ikrar olur. İslamiyet de dil ile ikrar olur. Yani her güzellik dil ile ifade edilir. Her kötülük de yine dil ile ifade ediliyor. Demek ki bütün çektiklerimizin sebebi maalesef dilimizdir. Dilimizdir, dilimiz. Cenab-ı Hak hepimizi istikametten ayırmasın inşallah.